Kalp kırmamanın önemi. İslam ahlakının en güzel ve en ince ölçülerinden biri kalp kırmamak, insanlara gönül incitmeden davranmaktır. Çünkü kalp Allah'ın nazar ettiği bir makamdır. Mümin, insanların kalbini koruyan, gönül yıkan değil, gönül yapan kişidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Müslüman, elinden ve dilinden insanların emin olduğu kimsedir. Bu hadis, kalp kırmamanın ve insanları incitmemeye çalışmanın ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu gösterir. Neden kalp kırmamak bu kadar önemlidir? Kalp, Allah'ın değer verdiği bir varlıktır. Bir insanın kalbini incitmek sadece onu üzmekle kalmaz. Kul hakkına da girer. Söz yarası diğer yaralardan daha derin olabilir ve çoğu zaman iz bırakır. Bir müminin görevi insanlara huzur vermek, onlara sıkıntı değil, ferahlık olmaktır. Allah dostları şöyle demiştir: Bir kalp yapmak, Kabe yapmaktan daha kıymetlidir. Bu söz, kalbin ne kadar değerli olduğunu anlatan güzel bir işarettir. Kalp kırmanın sonuçları. İnsanlar incinir, ilişkiler zedelenir. Kırılan gönlün ahı, insanın dünyasına ve ahiretine zarar verebilir. Kırılan kalbi tamir etmek zordur. Bazen bir ömür sürer. Kalp kırmak kolay, gönül yapmak ise büyük bir marifettir. Müslümanın kalp korumadaki sorumlulukları. 1. Kibar konuşmak. Söz, kalbin anahtarıdır. Kırıcı olan konuşma değil, seçilen kelimelerdir. 2. İnsanlara değer vermek. Her insan Allah'ın bir kuludur ve saygıyı hak eder. 3. Kötü zan ve alaydan kaçınmak. Alay etmek, küçümsemek ve kötü zan kalpleri incitir. 4. Affedici olmak. Gönlü geniş olan affeder. Affetmek kalp huzurunu arttırır. 5. Empati kurmak. Karşımızdakinin duygularını anlamaya çalışmak, yanlışları ve kırıcı davranışları azaltır. Sonuç olarak, kalp kırmamak, mümin olmanın büyük bir gereğidir. Çünkü kırılan kalbi onarmak zor, gönül yapmak ise büyük bir iyiliktir. Rabbimiz kalbi güzel, sözü yumuşak, gönlü merhametli kullarından olmayı nasip eylesin.